Şimşeğin ağzında bulunsun inşallah. Hadi kendinize dikkat edin. Koş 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 koş, neredesin? Gel oğlum gel. Gel oğlum benim gel. Gel herif gel. Evet oğlum senin için, senin için. Aferin oğluma, nasıl duydun? Nasıl duydun geldin hemen oğlum benim. İçeri gir, içeri gir kar yağmasına. İçeri gir kar yağmasına. Aferin benim oğluma. Tamam seveceğim. Seveceğim, seveceğim oğlum, seveceğim, seveceğim. Tamam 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 sen gir. Sen gir, karnını doyur, karnını doyur hadi. Karnını doyur. Tamam oğlum tamam tamam. Tamam oğlum tamam, kar yağıyor kar yağıyor. Kar yağıyor oğlum, içeri gir, içeri gir. Çöpün altına gir hadi. Tamam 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 içeri gir, içeri gir. Nerede arkadaşlarım? Heh? Sağlıkları yerinde mi arkadaşlarım? Arkadaşlarım. Tamam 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 tamam. Seveceğim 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 tamam seveceğim. İçeri gir de kar gelmesin. Bu da arkadaşların için tamam mı? Arkadaşların da gelir şimdi. Hadi kendine iyi bak, sağlığına dikkat et tamam mı? Tamam mı? Kurban olurum sizi yaradan ha. Gelin. Gelin bakayım gelin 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 gelin. Gel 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 oğlum gel gel. Gel gel koçum gel gel. Gel şuraya aşağı gelin çöpün altına. Çöpün altına hadi bakayım. Çöpün altına hadi bakayım durun. Durun bir acele etmeyin. Tamam hadi. Hadi bakayım. Maşallah maşallah. Küçük kardeşleriniz yok mu? Bebekleri yok mu? Heh, ne oldu bebeklere? Oy oğlum benim. Güzel oğlum gel. Sana da var sana da var gel. Gel oğlum gel. Tamam sana da var gel. Gel şuraya gel. Çöpün altına çöpün altına. Kar yağmayan yere. Heh. Tamam. Tamam. Tamam bakayım hadi bakayım. Hadi. Nereye gittin babam? Sen şuradan ye gel. Gel sen şuradan ye gel bakayım gel hadi. Gel hadi. Aferin oğluma benim. Gel bebeğim gel. Heh, bebeğim. He oğlum, he oğlum tamam oğlum tamam. Tamam tamam bak bebek de yiyor. Bebek de yiyor tamam mı? Bak bebeğe dokunmayın tamam mı? Bakayım bebek maşallah. Maşallah bebeğim. Heh, hadi karnınızı doyurun. Hadi bebeğim gel gel bebeğim gel. Gel gel bebeğim gel gel gel. Gel gel bebeğim gel gel gel. Gel bebeğim sen yukarıda ye gel. Gel bakayım. Gel hadi sen şurada ye gel gel. Sen şurada ye hadi. Hadi sen burada ye. Aferin bebeğime. Tamam vereceğim vereceğim. Dur veriyorum veriyorum dur. Ne oldu? Çok mu lezzetli? He? Çok mu lezzetli? Hı? Çok mu sevdin? Heh, bir daha geldi. Oha oha oğlum oha. Oha oğlum tepeme çık bari. Dur. Dur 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 vereceğim vereceğim dur. Dur acele etme bir vereceğim. Dur dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Hepinize var hepinize gel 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 gel. Gel hadi. Hadi. Hadi bakayım. Arabaya gelenlere torpil. Böyle. <laughs> Aşağıdakiler ayıp oluyor. Abo çok acıkmışlar. Şişt, şişt, şişt. Kavga etmek yok. İşte kara bak. Küçüksün diye seni arabaya aldık ya. Gel bakayım gel. Gel kuzum gel. Gel. Gel kuzum.
Kara şimşeğimin ağzında bulunsun ya. Soğuk muydu gece kuzum? Hı? Patilerin üşüyor mu? Kuru bir yer bulamadım. Oy. Gel bakayım gel. Gel Fadik annemin küçük Cevdet'i gel bakayım gel gel. Gel gel hadi. Gel gel kuzum benim gel hadi. Hadi doyur karnını güzel kuzum benim. Fadik annemin kuzusu benim. Heh, gel. Tamam tamam seveceğim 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 kuzum. Gel hadi karnını doyur da git hadi. Patilerin üşümesin hadi bakayım. Hadi. Şimşeğin ağzında bulunsun inşallah. Hadi kendinize dikkat edin. Neredesin Peluşum gel. Gel Peluşum gel. Gel günaydın gel. Gel kuzum. Güzel Peluşum benim gel bakayım. Maşallah benim kızım ha gel. Gel benim peluş kızım gel hadi bakayım. Hadi gel. Hadi gel. Kara şimşeğimin ağzında bulunsun. Yiyin kuzularım. Maşallah maşallah. Kürküne hayranım peluşum. Hadi afiyet olsun. Günaydın. Günaydın. Fadik annemin bebesi gel bakayım. Gel. Gel gel gel. Gel kuşum hadi gel. Hadi. Hadi. Fadik annemin kuzusu. Sen niye buraya geldin? Niye bu sokağa geldin tekrar ha? <laughs> Maşallah maşallah. Oy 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 oy. Sevgi kelebeğim benim. Sevgi kelebeğim benim. Maşallah benim oğluma. Maşallah oğluma. Heh, öteki kardeş de geldi dur. Gelin bakayım. Küçük kardeşler gelin. Gelin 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 gitmeyin gelin. Gel gel gel. Gel kızım gel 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 hadi. Hadi gel. Hadi. Maşallah. Maşallah. Maşallah maşallah. Gel gel Cevdet gel. Dur dur sen şuradan gel. Şu kardeşin yemedi. Ha. Gel gel güzel kuzum benim. Hadi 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 bakayım. Bak bacıların yiyecek. Oğlum. Oğlum sen yedin. Güzel oğlum hadi sen şuradan ye. Hadi bak. Bu bacın. Bu da öteki bacın. <laughs> Nasıl benziyorlar birbirlerine değil mi? Aynı annelere. Hadi yiyin. Gel. Ağzında bulunsun şimdi. Oy kuzum güzel kuzum benim gel. Gel bakayım gel şurada gel. Heh, şurada gel. Gel bakayım. Gel güzel kuzum gel hadi. Hadi. Zeynep anneyi gördün mü? Heh? Zeynep anneyi de çağırsana hadi. Maşallah kuzum. Afiyet olsun. Zeynep annemin çocuğu. Zeynep annemin çocuğu. Kuzum annen nerede? Gel bakayım. Gel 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 buraya gel. Gel gel gel. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel. Var sana da var sana da var gel. Gel sana da var gel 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 bakayım gel hadi. Hadi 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 maşallah. Maşallah. Zeynep annemin bebesi. Nasıl hayatta kalıyorsun kuzum sen? Oy patilerin üşümüyor mu senin? Oy, minnacık patilerin üşümüyor mu senin? Hı. Oy kuzum benim. Oy kuzum benim. Hadi. Getireyim dur da sana getireyim gel. Al, alın bakayım. Alın bakayım. Al. Al. Güzel çocuklarım benim. Güzel çocuklarım. Yiyin hemen evinize gidin tamam mı? Üşümeyin. Hı. Maşallah. Maşallah maşallah. Kuzularıma şifa olsun benim.
Zeynep anne de olsa keşke. Boncuğum benim. Boncuğum. Hadi Allah'a emanet olun. Gel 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 kuzum gel. Gel bak gel şurada gel gel. Gel gel güzel kuzum benim. Evet senin için. Senin için kuzum. Oy kuzum benim, gözlerine kurban olurum senin. Çok güzelsin kuzum, gel bakayım gel gel hadi gel hadi. Maşallah maşallah. Kar beyazım benim. Üşüdünüz mü gece kuzum? He? Üşüdünüz mü gece? Maşallah maşallah. Maşallah. Allah'ım yardım et bunlara ya Rabbim. Ya Rabbim yardım et bunlara. Hı, kuzum benim. Gel. Çöpte bir şey yok muymuş? Gel bakayım. Gel. Gel çöpün altına gel gene. Gel kuzum. Gel. Gel. Gel karam benim gel. Gel kuzum gel. Gel. Bir şey koymamışlar mı çöpe? Bir şey atmamışlar mı? Gel bakayım. Kuzum gel. Gel hadi. Gel. Neredesin? Gel hadi. Gel karnını doyur gel. Gel kuzum. Gel hadi. Gelin bak burada burada gel gel. Gel burada burada gel. Gel gelin. Gelin. Gel hadi. Gel karam. Gel. Gel hadi. Hadi bak. Gel. Maşallah. Hadi gelin karnınızı doyurun gelin. Kara panterim mi annesi mi? Kuzum sen misin? Uy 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 bir sürü. Kara panterim. Orada mısın kara panterim? Gel gel. Gel. Oy kara panterim yukarı çıkmış. Gel bakayım. Yok pardon sen hangisisin? Karıştırıyorum kara panterim. Annenle seni karıştırıyorum. Gel. Gel kuzum gel. Gel gel kuzum gel. Sen şuradan gel. Gel kara panterim gel bakayım gel. Gel ayağını çek. Heh, tamam tamam. Tamam benim güzel kuzum. Kara panterim. Bu yine. Gel. Gelin bakayım. Gel. Ay kuzum. Hep karıştırıyorum sizi. Hep karıştırıyorum sizi. Gelin bakayım. Anam. Anam bebeğim. Dur şunu bebeğe verelim. Dur. Dur şunu. Bebeğe yazık. Evet mi bebeğim? Bebeğim. Maşallah bebişime. Hadi doyurun karnınızı. <laughs> Ne oldu? Anam anam. Pison gelmiş. Hoş geldin Pison. Nasılsın koçum? İyi misin? Ha? Dur. Hepinize var. Hepinize. Sen şuradan gel. Sen şuradan gel. Orada orada seninki orada gel. <clears throat> Hadi. Hadi bakayım. Piso dur. Mama alayım biraz. Çocuklara. Hito yok mu bugün? Gel gel kuzum gel gel. Gel. Siyah çoğalmış burada. Hep karıştırdım birbirine. Hadi. Hadi. Hadi doyurun karnınızı. Maşallah. Pisom. Güzel oğlum benim. Tosunum benim. Üşüdünüz mü gece? Hı? Üşüdün mü gece oğlum benim? Benim güzel oğlum benim. Dur. Hadi. Aynı aynı. Hepsi aynısı. Sizinki orada. Sizinki orada. Sizinki orada. Gelin. Gelin. Bebişime bak maşallah. Dökmeyin. Dökmeden.